Arkadaşlar, şu an cihazımız çalışıyor. Şimdi bu düğmedeki şu kullanımları bir özet geçeyim. Dizel ısıtıcımız Taşpınar tsp55A. Şimdi arkadaşlar, bu açma kapama tuşu olmasının yanı sıra şöyle bir kere basıp bırakmayla otomatik ve manuel mod arasında geçiş yapıyor. Şimdi otomatik moda geçiş yaptığımız zaman ne yapıyorduk? Derece ayarı. Buradan dereceyi ayarlıyoruz. Dereceyi baz alıyoruz. Ayarladığımız dereceye geldiği zaman cihaz kendini yavaşlatıyor. Düştüğü zaman da tekrardan hızlandırıyor. Bu bir. İkincisi, şimdi kumanda otomatik modda çalışmaz. Bu kumanda nerede çalışır? Açma kapamaya yine çalışır ama derece ayarında çalışmaz. Bu manuel modda çalışır. Şimdi manuel moda alıyoruz. Bak.